Kadın ve erkek arkadaş olabilir mi? Sadece arkadaş. Yani erkek kadından hoşlanmıyor, kadın erkekten hoşlanmıyor. Böyle şeyler dünyada duyuyoruz ya, o benim kankam. Biz burada sadece erkekleriz. Erkekler olarak bu konuyu değerlendirelim. Yani bu bir kere komple bir dümendir arkadaşlar. <laughs> Kadın ve erkek asla arkadaş olmaz. Bunu mesela genelde erkeklere sorduğunda şöyle derler. Tabii tabii olur ya, niye olmasın falan. <laughs> Çünkü onlar kadınlarla zaman geçirmek isteyen erkekler olduğu için. Olur abi, niye olmasın ya? Yani abi kadın sonuçta erkek için yaratılmış, erkek de kadın için yaratılmış. Birlikte zaman geçirdiklerinde birbirlerini çekici bulabilecekleri şekilde yaratmış Allah. Erkeklerin içinde her zaman kadınlarda da olduğu gibi kadınları güzel olduğunda, onları güzel bulduklarında, çekici bulduklarında arzularlar. Ve bu değişebilir. Yani bugün çekici bulmazsın, yarın başka bir hareketinden dolayı çekici bulabilirsin. Bu yüzden de bu çok tehlikeli bir altyapı ve hepsini boş verin arkadaşlar. Bu videoyu buraya kadar izlediniz. Haram bu. <laughs> Allah olmaz diyor. Yani Allah bir kullanma kılavuzu yazmış, bakıyorsun. Ya burada olmaz diyorsa olmaz yani. Ben mesela çok İslamiyet'le alakası olmayan bir forum sitesine girdim. Dedim ki bu konuya ne diyorlar? Abi adamın dini imanı yok. Ateist ne yazmış biliyor musun? Erkekler çekici bulmadıkları hiçbir kadınla arkadaşlık etmezler. Ya bu konu artık biraz tartışmaya kapandı yani. O benim kardeşim gibi falan. <laughs> Emin ol kardeşin gibi değil yani. <laughs> Sen bu videoyu o çocuğa gönder yani. <laughs> Kardeşin gibi falan değil ve çok üzülecek böyle dediğin için. <laughs>